Takımınız PMPL ikinci sezonuna hangi beklentilerle gidiyor?
Yani herkesin olduğu gibi büyük emekler verdiğimiz için hep hedefimiz PMPL EMEA. Türkiye'yi çok iyi bitirip PMPL EMEA'da da kendimizi çok iyi göstermek.
Takımınızın EMEA Şampiyonası ikinci sezonuna katılma hakkı kazanması halinde takımınızdan beklentileriniz nelerdir?
Avrupa'da şampiyonluk.
2021 sezonunun geri kalan kısmı için sizin ve takımınızın beklentileri ve dilekleri nelerdir?
Yani daha iyi, daha güzel bir sezon geçirmek.
Önceki sezona kıyasla bu sefer neyi daha farklı yapacaksınız?
Bu sefer hatalarımızdan iyi ders aldığımızı düşünüyorum. Bu sefer her şeyi daha iyi yapacağız.